Öncelikle hoş geldiniz Remzi'cim. Siz de değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum komitemiz adına. Evet, bugün önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptık. E, tahkim ve arabuluculuk. E, senin de ifade ettiğin gibi biz yüz yıldır, belki yüz yıldan fazladır kendi kapalı sistemlerimizde sorunlarımızı e, adaletine, sözüne güvendiğimiz büyüklerin kestiği, racona göre diyeyim, belki içinde burada çok doğru bir kelime değil ama e, olan oydu, çözüyorduk. Ama bugünün artık şartlarında sektör çok büyüdü. Kurumsallaştık, globalleştik. Eskiden yanımızda üç kişi, beş kişi, on kişi çalışırken bugün yüzlerce çalışanı olan, e, dünyada marka olan firmalarımız var. E, yine e, birçok ülkeye ihracat yapan firmalarımız var. Biz hep sözle iş yapmaya alışmıştık bu zamana kadar ama yine e, hayatın gereği anlaşmalar olduğu gibi de anlaşmazlıklar da oluyor. Çeşitli itilaflar oluyor. Yine e, tasarım olarak çok geliştik. Bir sürü patent almaya başladık. Tasarımlarımızı tescil etmeye başladık. Bunların ihlalleri oluyor. Ve bunlar da bir çeşit kendi aramızda ya da yurt dışındaki rakiplerimiz arasında itilaflar geliştiriyor. E, ülkemizdeki biliyorsun adli yük çok ağır. Yani bugün bir mahkemeye gittiğinizde yani iki tarafta yani işi zora koşmasa bile adli süreç beş altı seneleri yedi seneleri bulabiliyor. Ki bu taraflardan birinin işi uzatmaya kalktığında on bir on iki yılları buluyor. Bazen davayı niye açtığınızı unutuyorsunuz ya da dava neticelerinde davaların taraflarından bir tanesi belki hayatta bile olmayabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla tahkim ve arabuluculuk bunları çok hızlandıran, çok esnek, çok daha ucuz ve e, hakemini kendi belirleyebildiğiniz, uzmanlığına güvendiğiniz, e, bilgisine güvendiğiniz kişilerden seçebileceğiniz bir yapı. E, ben İstanbul Ticaret Odası bünyesinde bu tahkimin varlığını öğrendikten sonra sektörümüzle çok acil olarak bunu paylaşmak istedim. E, komitemiz de bu noktada e, bunun çok doğru olduğu kararını verdi ve bu toplantıyı düzenledik. Ben katılan herkese çok teşekkür ediyorum. E, Profesör Doktor Hakan Pekcanıtez hocamız çok kıymetli, çok duayen bir hoca. O da bugün çok kıymetli sunumlarını gerçekleştirdi. Bunun ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar faydalı olduğunu e, bizlere anlattı. E, dolayısıyla faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani biz İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi olarak biraz farklılık yaratmak istiyoruz. E, pırlanta eğitimi, renkli taş eğitimi, artık bunlar birçok kurum tarafından özel ya da işte bizim S T K'larımız tarafından verilen e, hizmetler, eğitimler.
Evet.
Biz biraz daha verilmeyeni, yani biraz daha hani niş tarafta kalan e, seminerleri, bilgilendirme toplantılarını düzenlemek istiyoruz. Ha, bu kapsamda Mücevher İhracatçıları Birliği'nin de çok faydalı böyle seminerlerine zaman zaman katılıyorum ve şahit oluyorum. Yani sektörümüzden şöyle bir ricam var. Bunlar çok kıymetli hizmetler, çok kıymetli e, sunumlar. E, daha çok katkı sağlayıp daha çok bunların içinde bulunurlarsa kendileri çok daha fazla fayda görecekler. Kendileri daha fazla menfaatini görecekler. O yüzden de sektörümüzün daha fazla e, katılımcı olmasını rica ediyorum burada sizin kanalınızda.